Ağustos böceği ile karınca. Karınca çok çalışkanmış. Yazın sımsıcak günlerine aldırış etmeden kışa hazırlık yapıyor, hiç durmadan çalışıyormuş. Bulduğu tüm yiyecekleri kilerine götürüyor, kış için erzak topluyormuş. Ağustos böceği ise bir ağacın gölgesinde uzanmış, elinde sazı şarkı söyleyip eğleniyormuş. Ne kışın soğuk günlerini düşünüyor, ne yaz bitince ne yapacağı ile ilgili tasalanıyormuş. Karıncayı çalışırken görünce de, "Karınca kardeş, bu kadar çok çalışma, gel sen de benimle birlikte şarkı söyleyip eğlen, biraz hayatın tadını çıkar" demiş. Karınca, Ağustos böceğinin söylediklerine kulak asmadan çalışmaya devam etmiş. Aylar geçmiş. Yazın sıcak günleri sonbaharın serin günlerine, sonbaharın serin günleri ise kışın soğuk günlerine dönmüş. Nihayet kış gelip çatınca her yer karla kaplanmış. Ağustos böceği karların içinde yiyecek hiçbir şey bulamıyor, aç bilaç oradan oraya gezinip duruyormuş. Aklına karınca gelmiş. "Karınca kardeş bütün yaz çalıştı. Onu bulursam mutlaka yemekte bulmuş olurum" diye düşünmüş. Kalan son gücünü de toplayarak karıncanın evine gitmiş ve karıncadan yiyecek yemek istemiş. Karınca ise, "Eğer sen de şarkı söyleyip eğlenmek yerine benim gibi çalışıp yemek toplasaydın, şu anda dışarıda aç kalmış olmazdın. Çok açsan yine şarkı söyleyip eğlen, belki açlığını unutursun" diyerek Ağustos böceğine çok iyi bir ders vermiş.